Başladı başladı. Ya.
Bastı Durmuş.
1, 2, 3. Lan başladı.
Dur oğlum.
He. Bastı.
Zayıflatıyor şu an.
Bas Durmuş.
Oha, 333 yaptı.
Hadi Durmuş. Oğlum hadi.
Hadi lan.
Şu vurduğun çocuğu düşün.
Hadi ya.
Bak oğlum kızar.
Hadi Durmuş hadi. Hadi lan. Hadi lan.
Konya'yı düşün.
Hadi.
Hadi lan.
Ya kapatsana kapıyı. Hem sen neye gülüyorsun ya?
Benimki daha büyük, ona gülüyorum.
Affet bu gece ölmek istedim.
To wash the baby's hair.
Billahi mineşşeytanirracim.
1, 2, 3.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzurum, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Ankara, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Giresun, Van, Düzce.
Feast your eyes on greatness, people. Level 10 Ultimate Booty Clincher.
I mean, y'all watch for the devil. It's a Rolls Royce and it come with umbrellas. 2018 and that Porsche Carrera. Go
Çekme. Çekme. Oğlum çekmesene.
Bu amcı, bu da amcı.
Abi kaç model bu?
86 model.
Kaça bırakırsın?
230'a bırakırım.
Süspansiyon var mı abi bunda?
Var kardeşim.
Ver elini anlaşalım abi.
Nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, teşekkürler, hayırlı işler. Evet, uğrayacağım inşallah bir çayını içmeye. Bu ne?
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı. İki
Evladım, sonunda rüyalarınız gerçek olacak.
Ay yoksa kilo mu vereceğim?
Yok kızım, o pek mümkün değil.
Oo, ne kadar minik. Fasulyeye benziyor.
Öpüştüm resimlerinle, şarkımız çaldı dilimde.
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman.
Haftanın şu en sağlam savunma ikililerine bir bakalım. Bakalım programın anasını...
Alo. Buyurun. Abi selamünaleyküm. Gözleme yapıyor musunuz? Yapıyoruz abi. Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım? Biz yapamıyoruz.
Ya kapat amına kodumun ya. Dişim ağrıyor diye acile gidiyorum. Götüme iğne yaptılar. Ne alakası var benim götümle dişimin ya. Salak bunlar yemin ederim. Bak yola yürüyemiyorum. Çaktılar ve hala dişim ağrıyor.
Big chain on my neck.
Dur kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Abi.
Tekme at tek. Lan tekme at tekme at. Lan tekme at tekme at. Lan ne yapayım ne yapayım? Oğlum tekme at tekme at. Şşt, koş. Çekil. Eldiven at, eldiveni istiyor. Eldiven at, eldiveni at. Hayır. Şşt, çık. Çık. Ya lan. Oğlum ne yapayım lan? Köpekten korkuyorum. Oğlum sürüyor sürüyor. Bak. <laughs> Oğlum ne yapayım? Korkuyorum ben de Yiğit.
Ne yapayım? Ben de seni ders çalışıyor zannediyorum da çağırmayayım içeri işe.
Anne, ders çalışıyorum zaten.
Sen anca telefon parmakla ders çalışıyor ayağına.
Zaten ders çalışıyorum.
Nerede çalışıyorsun?
3 saattir çalışıyorum zaten.
Elinde telefon. Elinde telefonla ders mi çalışılır?
Anne şimdi aldım telefonu.
Benim sesimi bastırma, kes sesini.
Sesini bastırmıyorum.
Kes sesini.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Ulan akşam akşam şeyimizden olduk ya. Abi dikkat edin, şurada gaylar var bak, bana yürüyordular.
Kardeşim dur, dur sakin ol. Sen ne kadar yakışıklı şeysin.
Abi manyak mısın? Ne alakası var amına koyayım gay mı?
Ben de geldim.
Daha salak mısınız amına?
Barcelona Galatasaray.
Barcelona Galatasaray 6-0 veya 9-0. Trabzonspor Göztepe berabere. Göztepe kaybetmeyecek bu maçı. Alanya Spor Fenerbahçe. Alanya kazanır. Beşiktaş Barcelona'nın attığının yarısını atarak Galatasaray'ı Galatasaray'da yener.
Derbiyi Beşiktaş kazanır diyorsun.
Tabii ki kazanır.
Ne yani, ben senin minik kelebeğin değil miyim yani? Ne var lan seri karıma?
Attın mı kardeş? Bir dakika abi. Şunu ver. Şunu da şuraya işle. Okey. Yandım ayağımın. Ayağım.